Ve ben sizleri Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Mansur Yavaş'la baş başa bırakıyorum.
Hak yerini bulacak, hukuk ve demokrasi kazanacak. Bunun başka bir yolu yoktur. Bunu demokrasiye inanan tüm yurttaşlarımızla, yani sizlerle birlikte yapacağız. Biz buradayız, dimdik ayaktayız. Buraya bugün tüm Türkiye olarak toplandık. Demokrasiye, laik ve sosyal hukuk devletine sahip çıkmak için buradayız. Anayasamıza sahip çıkmak, onun uygulanmasını sağlamak için buradayız. Anayasada bulunan seçme ve seçilme hakkını herkesin kullanabilmesi için buradayız. Milli iradenin üzerinde hiçbir gücün olamayacağını haykırmak için buradayız. Ekrem İmamoğlu'nun hakkını savunmak, ona oy veren milyonların oyuna, iradesine sahip çıkmak için buradayız. İsmail Saymaz gazetecilik yapsın, bizi haberdar etsin diye buradayız. Gencecik Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleriyiz diyen Atatürkçü teğmenlerin hakkı yenmesin. Kahraman Türk ordusuna, kahraman Türk ordusuna komutanlık yapsınlar diye buradayız. Bu mücadelede halkımızın desteği en büyük gücümüzdür. Çünkü biz bir avuç insan değil, milyonlarız. Bugün Saraçhane'de toplanan on binlerde bunun en büyük kanıtıdır. Her gün bir öncekinden daha kalabalık olacak. Her gün sesimizi çok daha gür çıkaracağız. Adaletin olmadığı yerde hukuk olmaz. Hukuksuzluğa sessiz kalan ise zulme ortak olur. Bugün yaşanan adaletsizlikler yalnızca belli bir kesimi değil, tüm toplumu ilgilendirmektedir. Bir kişiye yapılan haksızlık tüm ülkeye yapılmış sayılır. Bu nedenle haksızlığa susan dilsiz şeytanlardan olmayacağız. Doğru duvarlar yıkılmayacak. Hak yerini yeniden bulacak. Sevgili İstanbullular, demokrasi ve hukuk insanlar için hava gibi, su gibi bir ihtiyaçtır. Hukuk olmayınca insanlar yoksullaşıyor, görüyoruz. Nefessiz kalıyorlar. Devleti adil kılan hukuka bağlı kalmasıdır. Böyle olmayınca demokrasi... Ambulans mı?
Evet. Sevgili polis memurları, emniyet güçlerine sesleniyorum. Bu gençler bugün haklarını aramak için buradalar. Bu gençler bugün Cumhuriyete sahip çıkmak için buradalar. Haksızlığa isyan etmek için buradalar. Onlar sizin evlatlarınız, kardeşleriniz. Anayasal haklarını kullanıyorlar. Lütfen yardımcı olalım. Devleti adil kılan hukuka bağlı kalmasıdır. Böyle olmayınca demokrasi olmuyor. Özgürlükler olmuyor. Ekmek olmuyor. Medeniyet olmuyor. Sabahın köründe, evet sabahın köründe seçilmiş bir iradeyi temsil eden yerel yöneticinin Ekrem Başkanımızın gözaltına alınması adalete güven hissini yerle bir ediyor. Bakın, bir siyasi partinin Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ halen iddianamesi hazırlanmadan tutuklu olarak yatıyor. Buradan ona da selam olsun. Anayasa Mahkemesi'nin kararına rağmen seçilmiş bir milletvekili olan Can Atalay halen cezaevinde yatıyor. Bu iki örnek bile hukuk devletinden uzaklaştığımızın en büyük göstergesidir. Bugün yaşanan hukuksuzluklar yalnızca adaleti değil, ekonomiyi de derinden sarsıyor. Dün bir günde her şeyin %10 değer kaybettiği bir ülke haline geliyoruz. Sebebi hukuksuzluk, masumiyet karinesi ayaklar altına alınmış durumda. Hukuk önünde herkesin eşit olması gereken bir ülkede kendi bakanlığıyla ticaret yapanlar hiçbir şekilde soruşturulmazken büyük yolsuzluklara bulaştığı iddia edilenlerin büyükelçi yapıldığını görüyoruz. Bu durumda hukuksuzluklara karşı artık tüm muhalefetin yan yana gelmesi bir tercih değil, zorunluluk haline almıştır. Demokrasiyi savunmak bu ülkede yaşayan herkesin ortak sorumluluğu haline gelmiştir.
Bir yıldır televizyonlarda kim Cumhurbaşkanı olacak tartışması yapılıyor ve yaptırılıyor. Oysa bizler koltuk kavgası içinde değiliz. Tam tersine bu ülkeyi adalet, liyakat ve hukukun üstünlüğüyle yeniden inşa etme mücadelesi veriyoruz. Ortak hedefimiz bir tane, yeni bir iktidar, hukuka bağlı iktidardır. Evet, 23 Mart'ta sandığa gideceğiz. Oylarımızla demokrasimize sahip çıkacak, halkın iradesini hiçe sayan anlayışa karşı gücümüzü göstereceğiz. Demokrasinin temeli güçler ayrılığına ve hukuk devletine dayanır. Gerçek bir adalet tarafsız ve bağımsız yargıyla mümkündür. Bunun da yolu güçlü bir parlamenter sistemdir. Güçler ayrılığına dayalı yargı bağımsızlığının tam anlamıyla inşa edildiği bir sistem bu ülkenin kurtuluş reçetesidir. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denendi ve olmadı. Anketlerde %60'ın üzerinde başkanlık sisteminden vazgeçilmesi ve erken seçim talebi ortaya çıkmaktadır. Biz buradayız. Genel başkanımızla, milletvekillerimizle, Ekrem Başkanımızın ailesiyle, il başkanlarımızla, örgütümüzle ve en önemlisi demokrasiye inanan milyonlarca yurttaşımızla birlikte bu ülkeyi içinde bulunduğu bu karanlık girdaptan hep birlikte çıkaracağız. Asla umutsuz olmayacağız. Çünkü umutsuzluk demek kaybetmek demektir. Hiç merak etmeyin. Ekrem Başkan da en kısa zamanda aramıza katılacak ve bu büyük Türk milleti olarak Türkiye'yi hak ettiği yere hep birlikte taşıyacağız.
Biber gazı mı? Nerede? Nerede? Emniyet güçleri. Emniyet güçleri. Bu meydanı provoke etmeyin. Çok rica ediyorum. İstanbul Valisi Davut Gül. Buradan sana sesleniyorum. Bu meydanı provoke etme. Orada bir daha biber gazı görmeyeceğim. Orada bir daha biber gazı görmeyeceğim.
Bir daha biber gazı görürsem olacaklardan İstanbul Emniyet Müdürü sorumludur. İstanbul Valisi sorumludur. Burada Ekrem İmamoğlu'nun yoldaşları, yol arkadaşları var. Burada iyi insanlar, tertemiz insanlar var. Pırlanta gibi gençler var. Türkiye'nin umudu var. Sen kim oluyorsun? Türkiye'nin umuduna gaz sıkıyorsun. İstanbul'un cesur evlatları, Türkiye'nin cesur evlatları, adil, demokratik, eşit ambulans nereye? Değerli gençler, değerli İstanbullular, biraz önce il başkanımız İstanbul valisine ulaştı ve buradaki durumu kendisine anlattı. Kendisi de bir daha gaz sıkılmamasının önünde talimat verdiğini söyledi. Böyle devam ederse burada barış içinde, kardeşlik içinde, demokratik bir zeminde tepkimizi, protestomuzu, beklentimizi, dayanışma duygularımızı ifade edeceğiz. Bundan sonraki süreçte kimse Cumhuriyet Halk Partisi'nden salonlarda, binalarda siyaset beklemesin. Bundan sonra sokaklardayız, meydanlardayız.
Buradan bugün Şişli Belediyesi'ne gittim. Şişli Belediyesi'nde belediye başkanımız Resul Emrah Şahan'ın yol arkadaşlarıyla, emekçilerle bir araya geldim. Buradan Şişli Belediye Başkanımız Resul Emrah Şahan'a selamlar olsun, selamlar olsun. Yok arkadaşlar, gaz falan atılmıyor, yok.
Rüzgar getirdi.
Şu anda biz buradan görüyoruz. Rüzgarla gelen dışında bir şey yok. Vali Bey söz verdi. Takip ediyoruz. Yok, yok, yok. İndir onu, indir. İndir onu. Sakın. Resul Emrah Şahan, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yetiştirdiği bir evlat. Çok kaliteli, çok çalışkan bir bürokratken Şişli Belediyesi'ne büyük bir oyla, büyük bir teveccühle seçildi. Ben Resul Başkan'a bakınca onda sadece bir ilçe belediye başkanı değil, Resul Emrah Şahan'a bakınca onda geleceğin bakanını, bu ülkeye en güzel hizmetler yapacak çok etkili bir siyasetçiyi görüyorum. Ve bugün atmıyorlar arkadaşlar, yok, görüyoruz. Yok, yok. Ambulans mı? Ambulans. Şuraya Üsküdar'ın hemen oraya bir ambulans, sağlık görevlisi. Jimmy Cip kamera yaklaşıyor oraya. Tam Jimmy Cip kameranın altını istiyorlar.
Resul Emrah Şahan bugün bir terör suçlamasıyla ve terör örgütüne yardım etme suçlamasıyla gözaltında tutuluyor. İddia kent uzlaşısı yaparak batıdaki Kürtleri buradaki belediyelerde temsiliyet sağlamak. Buradan açıkça söylüyorum. Batıdaki Kürtler buradaki Türkler gibi, Lazlar gibi, Çerkezler gibi, batıdaki Aleviler, Sünniler gibi tam ve eşit haklara sahiptir. Resul Emrah Şahan onlara temsiliyet hakkı verdiyse helal olsun. Ancak dedikleri şu: siz kent uzlaşısı yaptınız. Bu isim DEM Parti'nin kullandığı bir niteleme ve kendilerinin seçim kazanamadıkları yerlerde kente hizmet edeceğine inandıkları, kente katkı sağlayacağına inandıkları, temiz yöneteceğine inandıkları adaylarda birleşmek üzere aldıkları bir karar. Biz de bunu İstanbul İttifakı olarak nitelendirdik ve uyguladık. Ve hep şöyle söyledik. İstanbul'un sosyal demokratları, muhafazakar demokratları, milliyetçi demokratları, Kürt demokratları, bütün demokratları bir araya gelecek ve İstanbul'u kazanacak. İşte biz hep birlikte bunu başardık. Hepsine minnettarız. Hepsinin arkasındayız. Ey Recep Tayyip Erdoğan, sen en çok meydanlardan korkarsın. Bu akşam Saraçhane'yi görüyor musun?
Ey Tayyip Erdoğan, sen en çok sokaklardan korkarsın. Artık sokaklardayız, meydanlardayız. Korkmaya devam et. Bizi korkutamazsın. Sen korkacaksın. Buradan sözümün, sesimin ulaştığı tüm Türkiye'ye sesleniyorum. Demokratik biçimde şiddete bulaşmadan ama hak aramak için, söke söke almak için sokaklar bizimdir, meydanlar bizimdir. Bir kez de buraya söyleyeyim. Bundan sonra kırıp dökmeden, yakıp yıkmadan ama sinmeden, durmadan sokaklar bizimdir, meydanlar bizimdir. Bana diyorlar ki sokak çağrısı mı yapıyorsun? Evet, evet, evet. Buradan sesleniyorum, sesleniyorum. Evde aç oturmayacağız. Evde yoksul oturmayacağız. Evde işsiz, güvencesiz oturmayacağız. Sen bizim seçtiğimizi nezaretlerde tutarken biz evde oturmayacağız. Asla. Buradakiler senin gibi ne korkaklar ne zalimler. Kimseye kıyamazlar ama kendilerini de senin gibi bir zalimin vicdanına bırakmazlar. Biz birbirimize emanetiz. Bundan sonra Biz sizleri önce bu meydana bir teşekkür edeyim. Bir teşekkür edeyim. Dün tarihin en büyük bir gece akşam toplantısını gerçekleştirdiğimizde bu meydan bu kadar doluyken, dün akşam dağılırken size şunu söyledim. Ekrem Başkan'ın arkasında durmaya, iradenizin arkasında durmaya devam edip çağrıldığınızda sel olup akacak, yine meydanlara koşacak mısınız dedim. Söz verdiniz ve geldiniz. Tayyip Bey, korkuyorsun ve diyorsun ki sokağa mı çağırıyorsun? Tayyip Bey diyorsun ki meydanlara mı çağırıyorsun? Evet, bu meydanı Tayyip Erdoğan, bu meydanı, bu sokakları ben doldurmadım. Sen doldurdun sen. Bu ülke artık tepeden bakandan, üstten üstten konuşandan, emir verip buyurandan ve kimsenin değil sadece belli bir çıkar grubunun yüzünü güldürenden bıktı. Bu ülke kendisine eşit davranacak, halinden anlayacak, yüzüne gülecek, koluna girecek, gönlüne girecek bir vatan evladını Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyor.
İşte böyle bir süreçte bembeyaz gömleğiyle kollarını sıvayıp sorumluluk alıp korkmayan, öne çıkan ve her şeyi göze alan o kahramana, Ekrem Başkanımıza bin selam olsun. Biz asla ayrı düşmeyeceğiz. Biz ne Ekrem Başkan'ı yalnız bırakırız ne de kişisel hesaplara bakarız. Biz beraberiz. Türkiye'yi birlikte kurtaracağız.